E, gidip bir tane daha aldım. Hmm, şimdi açacağım. Bakalım neler çıkacak. Ben bir tane kalmış içinde. Bakmıyorum ben. Şöyle koydum. Nicola Zaniolo kalmış. Nicola Zaniolo, Valverde, Robertson ve Başakşehir. Buna Başakşehir Fatih Terim Stadyumu. Güzel. Şunları koyalım. Rashica, Enner Valencia, Mikel Merino, Martin Zubimendi, Leo Messi. Şurası yırttım yanlışlıkla. Yani alırken bir baktım yırtık. Raphinha boş verin yani. Ee, Sergio Ramos, Oliver Kahn, Ahmet Touba. Kartlar güzelse ab abone olsun, abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın ve like atın ve beni takip etmeyi unutmayın Instagram'da. Ben de kullanıyorum. Görüşürüz. Bay bay.